Sevgili yükselen ikizler, Ekim ayını konuşuyoruz. Ekim ayı oldukça yoğun, adeta hızlandırılmış bir müfredat programına giriyor gibi olacağız. Çünkü bir güneş tutulması ve ay sonunda da bir ay tutulması var. Tabii ki sizin için gündem aşk. Çünkü 5. evinizde 5 Ekim'de de artık Merkür teraziye giriyor. Güneş orada, Mars orada, Güney Ay düğümü orada. Demek ki hem hayattan keyif aldığınız alanda hem aşk, çocuk, hobiler, bütün bu alanlarla alakalı çok önemli döngüler içindesiniz. Aşka bakışınızı sorguluyorsunuz, keyifleri sorguluyorsunuz, hayatın anlamını, neşeyi sorguluyorsunuz ve orada huzur aramak, dengeyi bulmak, bütün bunlarla alakalı bağlarınızı, bağımlılıklarınızı tekrardan sorguluyorsunuz sevgili yükselen ikizler. 9 Ekim'de Merkür'ün, özür dilerim, Venüs'ün Başak Burcu'na geçişiyle artık ev, aile, yuva temalarında Venüs size biraz daha huzur, konfor verecek. Ama tabii ki Venüs Başak'ta hani çok da rahat bir Venüs değil. Biraz evet çalışkan, detaycı, mükemmelliyetçi, hizmet odaklı bir Venüs. Demek ki evde evet böyle güzel enerjiler var ama burada eleştiriye, takıntıya, kusur bulma ve huzursuz enerjilere karşı da temkinli olmakta fayda var. Ama yine de evde huzur enerjisi hakim olur diye düşünüyorum. 11 Ekim'de Plüton retrosu bitiyor olacak ve 2024'te Plüton Kova'ya geçene kadar artık sizin hem başkalarının kaynaklarıyla alakalı büyük dönüşümler, belki büyük gelirler, yine de alacak verecek dengenize dikkat etmenizi tavsiye ederim. Ve orada tabii bu okült, psikolojik, parapsikolojik alemle alakalı daha yoğun deneyimler zaten uzun süredir yaşıyorsunuz ama daha bir sorgulamalar olacak diye düşünüyorum. 12 Ekim'de Mars'ın Akrep Burcu'na geçişiyle artık sağlık temalarına daha dikkatli olmalı ve belki çok günlük hayatta daha yorucu, daha yıpratıcı enerjiler devrede olabilir. Tabii Mars Akrep'te çok derin sorgulayan bir enerji ve mücadele şekli çok konsantre, çok stratejik. Demek ki günlük hayatınızda böyle insanlar, özellikle böyle erkekler hayatınıza girebilir. Cinsel organlara, özellikle yüksek ateşe dikkat etmekte fayda var. Ve burada hani affetmeyen, hep savunmaya yönelik, biraz manipülatif enerjilere karşı da temkinli olmakta fayda var diye düşünüyorum. 14 Ekim'de terazideki güneş tutulmasıyla, evet bu güneş tutulması tabii ki bir yeni ay, bir yenilik olacak.
Hani aşkla alakalı, çocuklarınızın hayatıyla alakalı, hayattan keyif aldığınız alanla alakalı bir yenilik enerjisi var. Ama bu güneyli bir tutulma olduğu için orada bazı farkındalıklarla siz aşka bakışınızla araya bir mesafe koyarsınız diye düşünüyorum. Çünkü güneyli tutulmalar biraz hani ilerlemenin engelli değil ama ilerlemenin daha yavaş olacağını gösteren tutulmalardır. Biraz daha fazla yük kaldırmayı gerektirir ve çok hızlandırılmış, çok yüksek güçlü bir yeni aydır. Bunun etkisi 6 ay sürecektir. Bu konuda canlı yayın yaptım. Arzu ederseniz izleyebilirsiniz. Ama burada bilmeniz gereken huzur bozulmasın diye, hani denge ve uyum içinde olalım diye sizi çaresiz ve bağımlı ve yorucu bir halde bırakan ilişkilere, aşka bakışınız sorgulanacak. Bu aynı zamanda çocuk teması da, yani belki çocuklarınızla ilişkinizi de tekrar sorgulayacaksınız. Ve orada aslında kendi sınırlarınızla, başkalarının sınırlarını da ve kişisel disiplinle kendi gücünüzü de aslında göreceğiniz, fark edeceğiniz bir zaman dilimi. Orada her ne yaşayacaksanız dediğim gibi aşkın sizin için ne ifade ettiğini, ilişkinin, hayattan keyif almanın sizin için nelerden ibaret olduğunu düşüneceğiniz bir tutulma olacağını düşünüyorum. Ve orada tabii ki yenilik olacak. Yani orada çok genç teması, çok erkek teması, çok belki tutku döngüsü de var. Çünkü Mars da orada. Ama yine de ilişkilerde dersler olacağını düşünüyorum. Belki yaptığınız hobiler, hayattan keyif aldığınız alanı hep sorgulayıp daha sosyal olup, daha gruplar içinde olup, daha ılımlı olabilmek ve tarafsız olabilme enerjileri, hep bunlar sorgulanacak. Yani uzun süre aslında herkes bunların peşinde olacak açıkçası, sadece siz değil. 23 Ekim'de de Güneş Akrep Burcu'na geçecek. Artık tamamen odağınız çalışmak, iş hayatı, hizmet etmek, sağlığınız. Burada dediğim gibi daha manipülatif, daha baskıcı, daha derin insanlar hayatınıza girebilir. Tabii ay sonunda da 28 Ekim'de bir Boğa burcunda ay tutulması var. Biliyorsunuz ay tutulmaları dolunaylar ama çok etkili, hızlandırılmış dolunaylar gibi düşünün. Demek ki siz orada iş hayatınızla alakalı, sağlığınızla alakalı, rutininizle alakalı bazı sonuçlar ve hasatlar alacaksınız.
Burada her ne yaşayacaksanız özellikle Jüpiter ve Mars'ın karşıt açısı olduğu için manik hareketlere, kibirli, aşırı güven, aşırı mücadele temasına karşı ne olur temkinli olun. Size gelebilecek olan saldırılara karşı korunduğunuzu unutmayın. Siz de zaten içinizde çok farklı, kimseye göstermediğiniz marjinal ve aslında farkındalığı yüksek enerjilerle haşır neşirsiniz. Uranüs 12. evinizde, Jüpiter 12. evinizde, yani hem korunuyorsunuz hem de ruhunuzun en derinleriyle temas ediyorsunuz. Lütfen korkmayın, sadece farkında olun. Dediğim gibi kendi sınırlarınızı ve karşınızdakinin sınırlarını, aşk nedir, çocuk nedir, hayattan keyif almak nedir, benim yeteneklerim ne, benim keyfim ne, bütün bunları düşünüyorsunuz. Dediğim gibi bu tutulmalar aslında hepimize bağımlı olmakla ilişkide olmak arasındaki dengeyi gösteriyor olacak. Yoğun mücadelelere, aşırı güven ve kibire karşı temkinli olun. Ve bu ayı kapattığımızdaki ay tutulması da size sağlığınızla alakalı, rutininizle alakalı ve iş hayatınızla alakalı bazı kararlar ya da bazı sonlanmalar getirebilir. Umarım keyifli olur sevgiler.